Sıkıntıdan Patlayacağım Sınıfı. Hatice Kübra Tongar. Sayfa Yatırköy İlkokulu'nda ve Yatırköy Mahallesi'nde. Okulda öğrenciler ve öğretmenler, evlerde babalar ve anneler, herkes ama herkes çok sıkkın, bıkkın ve gergindi. Peki tüm bu kötü duyguların nedeni neydi? Uzman psikolog Hatice Kübra Tongar, çocukları ve yetişkinleri çepeçevre kuşatan sıkıntının gerçek nedenini anlatıyor. Bu hikayeyi okuyan herkes sıkıntıdan kurtuluyor. Kıkır kıkır kırkır diyor. Yatırköy İlkokulu'nda o gün farklı bir hareketlilik vardı. Konya'nın Bademli köyünden bir öğretmen okula atanmıştı. Müdür Şinasi Pekbiaksi'nin aksiliği yine üzerindeydi. Öyle bir müdürdü o. Muhakkak aksilenecek bir sebep bulurdu. Çocuklar ya çok geveze gelirdi ona ya da çok suspus, ya çok yaramazlardı ya da çok meraklı. Ya çok hareketlilerdi ya da çok tembel. Çocuklar ne yapıp yapmadıkları fark etmeksizin Şinasi Pekbiaksi'ye yaranamazlardı. İşte tam da bu yüzden yaranma gayretini çoktan bırakmışlardı. Ne de olsa Şinasi Hoca muhakkak sinirlenecek bir neden zaten bulacaktı. O gün okula yeni bir öğretmenin geleceğini de işte bu aksilenmenin ortasında duydular. Ne o öyle yine kös kös oturuyorsunuz, sizi gidi uyuşuklar. Zaten yeni öğretmen gelecek bugün, bir de sizin tembelliğinizle uğraşmayayım dedi Şinasi Hoca homur homur homurdanarak. Ne, yeni öğretmen mi? Şimdi ne var yani, her okula yeni öğretmenler gelir. Bu normal bir şey. Çocuklar neden böyle şaşırıyor ki? Diye düşünmüş olabilirsin. Ama inan bana, mevzu bahis Yatırköy İlkokulu'ysa eğer, o gün okula yeni bir öğretmenin geleceği bilgisi çok şaşılacak, şok olunacak, hatta ve hatta bana şu an kal geldi kanka denilecek kadar enteresan bir bilgiydi. Ve bunun nedenini öğrenciler çok iyi biliyordu. Yatırı buraya kim yatırdı? Tahsin pek meraklı, laf dinlemeyi ve o lafı alıp herkeslere taşımayı pek seven bir arkadaşımız. Bu davranışın kötü olduğunu daha sonra anlayacak ama o vakte kadar dinlediği laflar, taşıdığı haberler boyunu aşacak. Ama ne yapsın çocuk? Sonuçta her olumsuz davranışın altında anlaşılmayı bekleyen çok masum bir neden vardır. Tahsin'in bu kötü huyunun altında da onu hayatta ve ayakta tutan bir sebep vardı elbette. Tahsin babaannesiyle yaşamaya başlamadan önce, yani takribi 2-3 yıl evvelinde evlerinden şu cümleler hiç eksik olmazdı. Bak tepemin tasını attırma ha! Şimdi bir çakarım, bir de yer çakar. Gudubet suratlı seni, çıyansın sen, çıyan. Seninle tanıştığım gün kafama yıldırım düşseydi de yanıp kül olsaydım.
Bu cümleler Tahsin'e söylenmiyordu neyse ki. Tahsin'in annesiyle babası ne zaman aynı masanın etrafında ya da aynı odada, hatta aynı evin içinde ve dahi aynı gezegende olsalar, aynı havayı solumaya dayanamayıp kavga etmeye başlarlardı. Tabii Tahsin'in yanında yapmazlardı bunu. Onlar gayet modern, pedagojik ve bilimsel birer ebeveyndi. Yani en azından Tahsin'in yanındayken öylelerdi. Ne oluyorsa birinin diğerine içeri der gibi kaş göz etmesiyle başlar, odaya geçtiklerinde kızılca kıyamet kopardı. Güya Tahsin duymasın diye seslerini kısarlardı ama kötü bir şey olduğunu fark eden Tahsin'in kapıya dayadığı kulağının radarından asla kaçamazlardı. Tahsin, küçücük ama bir o kadar da kocaman yüreğiyle annesiyle babasının neden tartıştığını anlamaya çalışır, sonra da çözüm bulmak için canını dişine takardı. Mesela bir gün babasının hiddetle tepemin tasını attırma ha dediğini duymuş ve olur da tepesinin tası atarsa diye mutfağa koşup tepesine uygun tas bulmaya koyulmuştu. Böyle koca yürekli bir çocuktu Tahsin. Ama ne yazık ki uygun tas bulunamadığından olsa gerek, annesiyle babası tek celsede çat diye ayrılmışlardı. Anneyle babanın öfkelerini kontrol edemediklerini gören hakim ise onlar terapi görüp iyileşene dek Tahsin'in ikametini baba annesi Makbule Hanım'ın yanına çıkartmıştı. O gün bugündür Tahsin baba annesinin yanında kalıyor, artık baba annesiyle ahretlik komşularının konuşmalarını gizli gizli dinliyordu. Bir konuşmalarında komşu Sebahat yenge gece uyku uyuyamadığından, her gece kötü kötü rüyalar gördüğünden, yorgunluktan ve iç sıkıntısından kurtulamadığından bahsetmiş, babaannesi de hemen "Ahretliyim, yatır var bu mahallede yatır, evlerden Irak hep onun iş görmeleri bunlar," deyivermişti. Tahsin gizlice dinlediğini bir an unutup şıp diye odaya dalmış, merakla "Yatırı buraya kim yatırmış babaanne?" diye sormuştu da babaannesinin, "Bak bak, kuytu kulak seni, bir de geldin laf mı dinliyorsun sen?" Azarından kurtulamamıştı. Yatır ne demek bilmiyordu. İnsanlara kötü rüya gördürüp yorgun argın bıraktığına göre kötü bir şey olmalıydı. Hemen koşup arama motoruna yatır yazdı Tahsin. Karşısına şöyle bir cümle çıktı. Doğaüstü gücü bulunduğuna inanılan bir ermişin yattığı mezar ya da böyle bir mezarın bulunduğu yer. Ne? Doğaüstü mü? Mezar mı? Tahsin'in gözleri yuvalarından çıkacak gibi açılmış, korkudan çenesi zangır zangır titremeye başlamıştı. Yine de cesur çocuktu Tahsin. Hemen görseller ikonuna tıklayıp yatırın neye benzediğine baktı.
Karşısına birkaç mezar resmiyle Süt Kardeşler filminin meşhur yatırı Gulyabani çıktı. Gulyabani diye bir şey yoktu elbette. Lakin koskoca arama motoru var diyorsa Tahsin'e de buna inanmak düşerdi. Tabii ya diye düşündü Tahsin, zihninin üzerinde parıl parıl bir ampul yanmışçasına. Okulda da herkes bir tuhaf, herkesin içi sıkkın, herkes bir asabi, bir gergin. Demek ki sebebi Gulyabani'ymiş. Tahsin, Gulyabani'nin fotoğrafını kaydedip kendine e-posta olarak gönderdi ve ertesi gün tüm sınıfa olan biteni anlatıverdi. Yatır varmış diyorum, yatır. Yatır ne ki ya? İnsanın enerjisini alıyormuş, böyle yorgun falan oluyormuşsun. Nasıl yapıyormuş ki bunu? İşte gelip yatıyormuş, sonra herkesi yatırıyormuş. Adından belli, yatır yatır. İşte bu tuhaf sohbet, önce Tahsin'in o dönem öğrencisi olduğu 4B sınıfının, sonraki günlerde tüm okulun, takip eden haftalarda ise civar mahallelerdeki pek çok okulun teneffüslerinde çocuklar arasında fısır fısır konuşulur oldu. Bu konu o kadar çok konuşuldu, o kadar fazla çocuğu korkutup etkiledi ki yavaş yavaş yetişkinlerin de içine kurt düşmeye başladı. Bu efsaneden payını almak isteyen herkes yatırla ilgili acayip hikayeler anlatmaya başladı. Ah evladım ah, siz bilmezsiniz. Bu mahalle eskiden küçücük bir köymüş. İsmi de Yatırköy'müş. Çünkü burada bir değil, iki değil, üç değil, tamı tamına 7 yatır yatarmış. Bu yatırlar da huysuzmuş ha. Sanki derlermiş ki, madem biz yatırız, mecburen yatıyoruz, o zaman siz de kalkın, uyumayın. Bütün köylüyü bir türlü uyku tutmazmış. Yatır mevzuu, dilden dile, hayalden gerçeğe konuşula konuşula, kısa sürede bir efsane haline geldi. Kitabın bundan sonraki bölümünü telif kanunları gereği size aktaramıyoruz. Kitaptan okuyabilirsiniz. Fakat hikayenin bundan sonraki bölümünü sizin için yeniden yazdık. Keyfi dinlemeler dileriz. Hem bununla da kalmazmış bizim huysuz yatırlar. Öyle öyle köy büyümüş, koca bir ilçenin mahallesi oluvermiş. Köyün girişine o vakitlerden yazmışlarmış, burası Yatırköy, buradan çıkış yok diye. Bilmem mi? Ben de bilirim tabii bu yatır meselesini. Tuz sevmeyen tuzlu dede derler adına. Bu dede tuzlu yemek yiyemezmiş yaşarken. Tansiyonu varmış adamın, ne etsin? Torunları bir gün buna oyun etmek istemişler. 1 Nisan mıymış, neymiş? Yemeğine, içtiği ayrana tuzu boca etmişler. Bizim dede de o gün tarlada çalışmış, içi yanmış, dili damağına yapışmış adamcağızın.
Ayranı bir dikmiş kafasına. Ab, tuzdan zehir zıkkım olmuş ayran. Şakkadanak gidivermiş öbür dünyaya. İşte sonra da yatır olup dönmüş, yemeğe tuz atan herkese iç sıkıntısı veriyormuş. Aman evlerden ırak. Bu yatır dedikleri aslında adam falan değil. Yatır, bildiğim bizim katır. Tabii ya. Bakın anlatayım. Bizim büyük büyük dedelerin bir inatçı katırı varmış. Katır bir inatçıymış ki sormayın. Dedem değirmene sürmeye çalışıyor, mümkün değil, yerinden oynamıyor. Yük yük yükleyip taşıtmaya çalışıyor, ne mümkün. Mıh gibi çakılmış yerine sanki mübarek şuradan şuraya gitmiyor. Bütün gün yan gelip yatmak istiyor. Dedem güzel güzel seviyor, yemini veriyor. Yok. Eline alıyor sopayı, bak sopalarım seni ha diyor. Ona da yok. En sonunda alıyor eline satırı, bak kara kaçan diyor. Bu sana son uyarım, ya yarın yüklerini taşırsın ya da seni keser sucuk yaparım. Aslında keseceği falan yok tabii. Kıyar mı can dostuna, kara kaçanına, ama korkutayım şunu diyor. Bizim katır inatçı ama narin yürekli. Sabaha kadar satıra baka baka strese giriyor, bunalım yapıyor içinde. Dayanmıyor yüreği. Meğer zaten kalp hastalığı varmış hayvanın, kalbi delikmiş de ondan hareket edemezmiş. Dedem ne bilsin? O zannediyor inat. Satırı da önüne koyuyor ki sabaha kadar aklını başına devşirsin. Hayvan da olsa, insan da olsa, bitki de olsa ne derdi var diye iyice sorup araştıracaksın. Araştırmazsan yatır olur, yatır kalır. Bu yatır efsaneleri ağızdan ağza yayıldıkça Yatırköy mahallesinde korku ve merak dolu hikayeler hızla büyüdü. Çocuklar her gün yeni bir rivayet uyduruyor, yetişkinler bile zaman zaman bu efsanelere kulak veriyordu. Bizim Karakaçan sabaha kadar yatmış da yatmış. Sabah olunca dedem bir bakmış ki hayvan oracıkta cansız yatıyor. Tabii bizim köyün halkı hemen fısıldaşmaya başlamış. Katır öldü, yatır oldu diye. O günden sonra da ne zaman biri bir işi geciktirse, bir yere yatıp kalkmasa ya da uyuşukluk etse hemen bu da karakaçan gibi yatır olmuş demeye başlamışlar. Bu ve buna benzer hikayeler dilden dile dolaşırken Yatırköy mahallesinin havası iyice değişmişti. Herkes, özellikle de çocuklar, bir yatırın mahallede dolaştığına kesin gözüyle bakıyordu. Tahsin'in korkusu. Tahsin duyduklarını bir türlü aklından çıkaramıyordu. Akşam olup da eve gidince yatakta bile kıpırdamadan yattı. Ya yatır gelip beni de yatırırsa diye düşünmekten gözüne uyku girmedi. Babaannesinin anlattıkları da gözünün önünden gitmiyordu. İç sıkıntısı ve korkuyla geceyi zor geçirdi. Sabah olunca hemen okulun yolunu tuttu. Fakat gördü ki yalnız değildi. Okulun bahçesinde arkadaşları da en az onun kadar tedirgindi. Korku bulaşıcıdır. Okulun dört bir yanında yatır dedikodusu almış başını gidiyordu. Kimse derslere odaklanamıyor, sürekli fısıldaşıp yatırdan bahsediyorlardı.
Duydunuz mu? Gece Hasan'ın rüyasına girmiş. Ne demiş ki? Ona çok yorgun olduğunu ve enerjisini aldığını söylemiş. Eyvah! Sıra bize de gelir mi? Korku hızla yayıldı ve öğretmenler bile öğrencilerdeki bu değişikliği fark etmeye başladı. Müdür Şinasi Pekbiyaksi bile öğrencilerin bu halini anlamaya çalışıyordu. Müdür Şinasi Pekbiyaksi her zamanki gibi homurdanarak koridorda dolaşıyordu. Öğrencilerin fısıldaşmalarını ve tedirgin hallerini görünce birden durdu. Ne bu hal? Hayalet görmüş gibisiniz. Ders mi çalışıyorsunuz, dedikodu mu yapıyorsunuz? Diye bağırdı. Ama öğrenciler müdürün sözlerine aldırmadı. Korkudan yerlerinde kıpırdayamaz hale gelmişlerdi. Birkaçı başlarını eğdi, bazıları ise kaçar gibi sınıflarına girdi. Bu duruma daha fazla dayanamayan Şinasi Hoca kapıyı çarpıp öğretmenler odasına geçti. Öğretmenler de öğrencilerdeki bu garipliğin farkındaydı ama kimse işin aslını anlamıyordu. Dedikodular büyüyor. Bir gün boyunca okulda konuşulan tek şey yatırdı. Sınıfta herkes birbirinden farklı hikayeler anlatıyordu. Gece bahçede bir gölge görmüşler. Kim görmüş? Komşunun oğlu Cemil görmüş, hem de kocaman bir silüet. Bana kalırsa kesin yatırdı. Her hikaye biraz daha abartılı hale geliyor, korkular katlanarak büyüyordu. Tahsin korkularını yenmek için bir şeyler yapmaya karar verdi. Akşam olunca babaannesine gidip yatır hakkında daha fazla bilgi almaya çalıştı. Babaanne, sence yatırlar gerçekten insanları rahatsız eder mi? Babaannesi Tahsin'in korktuğunu fark etti ve ona gülümseyerek şöyle dedi. Aman Tahsin'im, yatırlar insanları korkutmaz. Onlar iyi niyetlidir. Sen kimsenin kalbini kırmaz, iyi bir çocuk olursan senden uzak dururlar. Ama bu sözler bile Tahsin'i rahatlatmaya yetmedi. O gece yatağında dönüp durdu ve sonunda bir plan yaptı. Yarın okula gidince bu işi kökünden çözeceğim. Cesur planı. Tahsin sabah erkenden okula gitmek için hazırlandı. İçindeki korkuyu bastırmaya çalışarak kendi kendine cesaret verdi. Ben koca yürekli bir çocuğum. Yatır falan beni korkutamaz. Bugün bu meseleyi çözeceğim. Okula vardığında arkadaşlarını topladı ve cesurca konuştu. Arkadaşlar, yatır diye bir şey yok. Bunlar sadece insanların uydurduğu hikayeler. İsterseniz bu akşam hep birlikte okulun bahçesinde nöbet tutalım. Eğer gerçekten yatır varsa hep beraber görürüz. Çocuklar bu fikre önce korkuyla yaklaştılar. Fakat Tahsin'in cesareti onları da etkiledi. Sonunda hepsi planı kabul etti.
Gece nöbeti başlıyor. Akşam olduğunda Tahsin ve arkadaşları okulun bahçesinde toplandılar. Yanlarında fenerler, battaniyeler ve yiyecekler vardı. "Burada bekleyeceğiz ve yatırın gelip gelmediğini göreceğiz," dedi Tahsin kararlı bir şekilde. Saatler geçti. Çocuklar önce heyecanlıydılar ama sonra uykuları gelmeye başladı. Tam o sırada bahçeden bir ses duyuldu. "Hışırt!" Herkes irkildi ve fenerleri sesin geldiği yöne çevirdi. Ama hiçbir şey yoktu. "Sakin olun, bir şey yok," dedi Tahsin. Ama kalbi hızla çarpıyordu. Korkunun sonu. Gece ilerledikçe çocuklar daha fazla ses duymaya başladılar. Biri, "Bakın, orada bir şey hareket etti," diye bağırdı. Ama fener ışığını tuttuklarında bunun bir kedi olduğunu fark ettiler. Herkes derin bir nefes aldı ve gülmeye başladı. "Meğer yatır değilmiş, kedicikmiş," dedi Tahsin gülerek. O andan sonra tüm çocuklar gülüp eğlenmeye başladılar. Korkuları yerini neşeye bıraktı. Sabah olduğunda herkes eve döndü ve bu macera mahallede dilden dile yayıldı. Ertesi gün çocuklar okula geldiklerinde artık kimsenin yüzünde korku yoktu. Herkes geceyi anlatıyor, kediyle yaşanan komik anları gülerek paylaşıyordu. "Demek ki yatır falan yokmuş," dedi biri. "Korktuğumuz şey meğer bir kediymiş," diye ekledi bir başkası. Tahsin ise olanlardan gurur duyuyordu. Cesareti sayesinde hem kendisi hem de arkadaşları korkularını yenmişti. Müdür Şinasi'nin tepkisi. Müdür Şinasi pek bir aksi, koridorda öğrencilerin keyifli hallerini görünce şaşkına döndü. "Ne bu haliniz? Daha dün korkudan titreşiyordunuz, şimdi gülüp eğleniyorsunuz," diye homurdandı. Tahsin cesurca öne çıktı. "Müdür bey, biz yatır diye bir şey olmadığını kanıtladık. Korkacak bir şey yokmuş," dedi. Müdür Şinasi önce şaşırdı, sonra istemeden de olsa gülümsedi. "Demek öyle. O zaman artık derslerinize odaklanırsınız," dedi ve odasına döndü. Son ders ve yeni başlangıç. O gün sınıfta öğretmenleri de çocukların değişimini fark etti. "Bakıyorum da hepiniz çok neşelisiniz. Hayırdır, neler oldu?" diye sordu. Çocuklar bir ağızdan geceyi anlatmaya başladılar. Öğretmen gülümseyerek, "Cesaretiniz için sizi kutluyorum. Korkularımız bazen hayal gücümüzün oyunlarıdır. Siz bunu fark ettiniz. Artık derslerinize daha iyi odaklanabilirsiniz."